Kayseri'de 800 dönüm arazide kurulacak TOMTAŞ Havacılık ve Teknoloji AŞ yerleşkesi için hazırlıklar sürerken 5000 metrekarelik üretim altyapısında havacılık yapısallarının üretimine başlandı. Türkiye'nin ilk uçak fabrikası olan ve yeniden kurulan TOMTAŞ Havacılık ve Teknoloji AŞ ilk üretimlerini genel maksat helikopteri Gökbey ve temel eğitim uçağı Hürkuş için yapacak. TOMTAŞ İcra Kurulu üyesi Ali Ekşi, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde gerçekleştirilen Teknofest İzmir'de festivale ve şirketin faaliyetlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Festival alanında 7'den 70'e inanılmaz bir coşku yaşandığını ifade eden Ekşi, Teknofest'in öğrenilmiş çaresizlik hastalığının bir panzehiri niteliğinde olduğunu söyledi. Gençlerin biz bunları yapmışız veya eğer abilerimiz bunları yaptıysa biz daha fazlasını yapabiliriz dediğini ifade eden Ekşi, TOMTAŞ'ın da bu anlayışla yeniden yola çıktığını vurguladı. Yapılan çalışmalar ve değerlendirmeler neticesinde TOMTAŞ'ı Milli Teknoloji Hamlesi'nin son 20 yıldaki uygulamasının Kayseri'deki yansıması olarak kurguladıklarını anlatan Ekşi şu değerlendirmelerde bulundu. TOMTAŞ'ın akamete uğradığı dönemde olmayan buradaki devlet iradesiydi. Bu noktada Cumhurbaşkanlığı'nın liderliğindeki vizyoner Milli Teknoloji Hamlesi çalışmaları Kayseri'ye TOMTAŞ vasıtasıyla yansımış durumda. 800 dönüm üzerindeki bir yerleşkede Anadolu'da bir nevi yeniden ortaya çıkarmış olacağız. TOMTAŞ Tayyare ve Motor AŞ olarak 1926 yılında Kayseri'de kurulmuştu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında belki o dönemin konjonktürüne karşı irade koyamayanlar TOMTAŞ'ın hava bakım ikmal merkezine dönüşmesine bir anlamda göz yumarak zorunda kalmışlardır. Aslında hava bakım konusunda da 70 yılda çok ciddi kazanımlar elde ettik. Bu tecrübeyi, kazanımları, kültürü TOMTAŞ olarak Türkiye'mizin havacılık altyapısına destek unsuru olarak sunmak istiyoruz. 800 dönüm arazi içerisinde havacılık yapısallarının imalatı, büyük gövde parçalarının imalatı, platform montajları ve platformlara dair bakım ikmal faaliyetleri devam edecek. Kayseri kendi üzerine düşeni Anadolu'nun merkezinden 100 sene sonra tekrar yerine getirecek. TOMTAŞ yerleşkesine yönelik proje etüt çalışmalarının devam ettiğini, inşaat ve altyapı çalışmalarının başlamak üzere olduğunu bildiren Ekşi, arazi ve projenin geneline ilişkin işlemler tamamlandıktan sonra olağanca hızla şirketin kendi yerleşkesinde çalışmalara başlayacağını söyledi. Yerleşkenin kurulması için zaman kaybetmediklerini vurgulayan Ekşi, 5000 metrekarelik bir üretim altyapısında yavaş yavaş havacılık yapısallarının üretimine başladıklarını söyledi. Ekşi şunları kaydetti. İnşallah Ekim ayı içerisinde ilk faturamızı kesmiş olacağız. Kayseri son dönemde savunma ve havacılık alanında Türkiye'nin yakalamış olduğu çıtayı hedeflemiş durumda. Diğer büyük şehirlerle beraber kendi üzerine düşeni yapmanın gayretinde. Sanayi altyapısı noktasında birçok birikim olmasına rağmen havacılık alanındaki üretim yeni yeni aşina olmaya çalıştığımız bir alan. Özellikle havacılık altyapısı ve sertifikasyonları konusunda yapmış olduğumuz çalışmalar bundan sonra da Kayseri'ye örnek olacak.